Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac. İkinci ismi Minhacut Talibin. Şafii mezhebinin temeli, sömeli. Üzerinde onlarca şerh olan önemli İmam Rafi'i ve İmam Nevevi'nin toplandığı eser. Faslu. Yecuzul cem'u beyne zuhri vel asri takdimen ve ta'khira. Bu Şafii mezhebinde var bir, Cumhurul ulemada var iki, Hanefi mezhebinde yok. İyi bil. Takdim ve ta'khir, cem'u takdim, cem'u ta'khir. Cumhurul ulemada var, Hanefi mezhebinde yok. Nerede var? Hac'de. Ama dedim ya İbnül Hümmam Es-Sivasi rahimehullah Fethül Kadir'in El-Hidaye üzerine değerli şerhinde bunu dile getirir. Bizim Hanefi mezhebi daiftir diyor. Ben demedim ki Hanifler kılsın. İmamları söylüyor. Cem'u beyne zuhri vel asri. Bak isterse önce asri ikindi öyle getir, ister tersine yap. Buna cem'en, te'hiren ve takdimen denilir. Allah Resulü yapmıştır. Ama özür anında yapmış. Genelde böyle. İnne salate kitaben mevkuten diyor ya, ayeti yanlış okumayalım. Her namazın belli bir vakti var. Kânet alel mu'min kitaben mevkuten. Kitaben mevkuten derken İran Şiaları bunu yapmıyordu. Üçe indirmişlerdi. İran'da kalırken hep cem ediyorlardı. Hep cem. Ayete ters. Ama bazı zamanlarda kasır yapmak caiz olduğu gibi cem yapmak da özür anında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yapmıştır. Cem caiz midir? Caizdir. Hadis kabul etmeyen mealci ve modernistler kabul etmemelidir. Öyle değil. Vel mağrib vel işa kezalike fi seferi tavili ve kezel kasiri fi kavlin. Seferi tavil kaç kilometreydi size söyledim? 85-90 arası. Seferi kasir de girenler var. İsmi sefer olsa el adatu muhakkeme.
Size dedim Hanefi mezhebin geneli bu cem'u takdim tehiri kabul etmez. İmam İbnül Himmam Sivasi rahimehullah kabul etmiştir. Yani bir Müslüman Hanefi de olsa bazen zorlukta, seferde yapabilir. Fe in kâne sâiren vaktel ûlâ. Sen şimdi İstanbul'a gidiyorsun. Sairsin, seyir ediyorsun. Otobüse bindin. Öğle namazıdır. Ne yapacaksın? Fe te'hiruha afdal. Onu tehir edeceksin ikindiye, afdal budur. Yolda ikindi vaktinde otobüs durduğu anda namazını öğleyi ve ikindi cem'u tehiren yapabilirsin. Sen orada için seferdesin. Ve illa ama hele sefere girmemiş, öğle namazı var. İkindi de cem'u takdim yap, şimdi kıl, yola çık, rahatlanırsın. Bizde genelde Türkiye'de Allah'tan korkmayan şoförler çok. Adam yolda namaz mı bilmem, tuvalet için duruyorlar, ekmek için duruyorlar. Yolda kesin namaz ibadet için durmazlar. Müstahnidir Allah'tan. Ne nasıl yapacaksın bu zalimlerin zulmünden? Bunu çok çile çekenler var. Bu tek kurtuluş yoludur. Sen Konya'da hava alanı da artık hava değil de otobüs genelde bu başın belası. Bakıyorsun öğle namazında gitmişsen hemen onu cem-i takdim yapacaksın. Namazını üst üste kıl. Bak geri kalan namazını da şimdi İstanbul'a gidiyor, yol uzundur. Onu da tehir edeceksin. Bak böylece Rabbimin verdiği ruhsatten istifade edeceksin. İşte bu cem'u takdim, bu cem'u tehir İbn-i Hümmam'ın da söylediği gibi özellikle bu asırda bizim için büyük bir fayda olduğunu teşkil eder. Evet. Ve illa fe ve şurutu takdimi selase. Şimdi cem'u takdimin üç tane şartı var. El bedâetu bil ula. Takdim. Öğle namazını kılıyorsun sonra hemen ikindi. Önce öğleyi kıl. Felev sallahuma ikinci kıldın. Hem öğle namazı hem ikindi. Febane fesaduha fesedeti saniye. İkisi beraberdir. Öğle namazı fasid ise ikinci de fasid, ikisi de aynı sayılır. Ve niyetül cem'e de lazımdır. Niyetül cem'e ne? Bak birinci namaza öğleleyin başladın mı? Kalbinde diyorsun ki ben ikinciyi de kılacağım. İkinciyi buraya getireceğim. Ve mahalluha evvelül ula. Ha, evvelül ula ne demek? İlk namazı kılarken öğleleyini o anda kalbinden geçirmen lazım. Niyet bu. Kalbinden geçirirse yeterlidir.
Ve tecuz fi esnaiha fil azhar. Ortada da namazda kalbinde geçerse öğle namazın esnasında bu da olur. Bazı alimler bu şart daiftir diyorlar. Zaten Allah bilir diyor. Vel muvalatu, muvalat da şart üçüncüsü. Muvalat şöyle, ben öğleyi kılar kılmaz arada fasıl koyma. Hemen ikindiyi kıl. Muvalat bu. Bir en ba tasvir içindir. La yetul beynehuma faslon. Adam ikinci öğle namazı kılıyor. Sonra gidiyor şarkı söylüyor, yemek yiyor. Böyle olmaz. Hemen ikindi kıl. Muvalat. Evet. Fe in tale. Arada fasıl oldu. Velev bir özür de olsa, bak özür mesela diyelim adamın abdesti dardır. Vecebe te'hiru saniyeti ila vaktiha. İkindi vaktine göre kılman lazım. Şimdi sen o şartları yerine getirmedin. Evet, muvalat da örfidir. El adatu muhakkeme. Ve la yedurru faslun yesir. Doğru. Faslı yesir şöyle adam öyle namazı kıldı. Biraz estağfurullah çekiyor, kalkıp ikindi kılıyor. Bu faslı yesirdir. Faslı yesir la yedur. Ve yu'rafu tuluhu bil urf. Dedim ya, el adatu muhakkeme. Adeten bu faslı tavildir. Adeten bu faslı yesiri kasirdir. Bunu örfle bilinir. Dedi velil muteyemmimil cem'u ala sahih. Bir adam bir teyemmüm kılar, teyemmümlüdür ha, abdest yok, su yok. Bu da cem edebilir. Ala sahih olarak cem edebilir. Ama Şafii orada dar bakıyor ha. Bir teyemmümle iki farz kılamaz. Hanefi de kılabilir. Hanefi Şafii'yi tahlil et. Şafii'de bir teyemmümle iki farz olmaz. Ama bir teyemmümle maşa'e minen nevafil yapabilir. Hanefi burada geniş düşünüyor. Evet. Ve la yedurru tahallulu talebin hafifin, yani bir talebi hafif olursa tahallül demek ortaya giriyor. Sen öğleyi kıldın, ikindi cem ediyorsun. Hele yapmadan arada biraz talebil ma yapıyorsun. Talep orada suyu arıyorsun. Ula ben birinci rekatı öğleyi kıldım da teyemmümle şöyle biraz gözlerimizi gezdirelim dağ başı. Belki su olabilir, abdestle. Dedi la yedur. Ama o talep de hafif olması lazım.
Velev cema'a, öğle ikindi cem etti. Sümme alime terke ruknin minel ula. Eyvah dedi, ben öğle namazının birinci rüknünü, Fatiha rüknünü yerine getirmemişim. İkisi de kılmış, hem öğle hem ikindi. Sonradan öğrendi. Betaleta. Bu namazlar ikisi de yok oldu. Batıldirler. Ve yu'iduhuma cami'an, bir cem edecek, avde edecek. Ev mines saniyeden ise, saniye ki ikindidir. Ha. Fe in lem yatul. Yatul ne demek babayı dile? Yatul uzun çekmemiş. İkindide ben bir rükün kılmamışım. Selamun aleyküm dedim. Ne yapacaksın? Tedareke, hemen kalkacak. Bu işi tedarük edecek. Tedareke ne demek? Hemen kalk. Bazen yapıyorum. Adam ikindi kılmış, bir rükün yerine getirmemiş. Hemen kalk, tedarük yapacaksın. Ve illa selam vermiş, çay içmiş. Ve batiletun ve la cem'a. Burada ne ikindi batıl olur, sen cem edemezsin. Bunu yerinde kılman, tehir etmeye mecbursun. Değerli kardeşlerim, velev cehile, o rükün hangi de öğleden mi, ikiden mi? E'adehuma li vakteyhima. Öğleyi vaktinde, ikindi kendi vaktinde, cem yok. Şimdi burada bir problem çıktı. Ve izâ ahharel ûlâ, ahharel ûlâ tehir ediyorsa lem yecibil tertibu vel muvalatu ve niyetul cem'i ala sahih. Burada söyleyelim yeterlidir. Bakın, sabahtan beri cem'u takdim idi. Şimdi cem'u tehirdir. Cem'u takdimde kaç tane rükün vardı şart? Şafi'de niyetül cem'i kalbinden geçirmen lazım. İki, ne yapacaksın? Tertip edeceksin. Önce öğleyi kılacaksın. Bir de muvalat şarttı. Şu üç tane şart cem'u takdimde var. Cem'u tahirde böyle bir şey. İsterse önce öğleyi kıl, isterse önce ikindiyi kıl. Bu şartlar hiçbirisi orada geçerli değildir. İnşallah ve yecibu kevnu te'khir bi niyetil cem'i ve illa feyasi. Yarın bu bir ders yapılsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.